Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir YouTube videosundan tekrardan merhabalar. Şöyle Ergün, Mustafa Kemal ve Ferdi abiyle taşın başında yeni bir maceraya başladık. Şu an akşam oldu ama bu videoyu tabii gün başlangıcına bağlayacağım. Shorejigging yapacağız. Adaya çıktık. Adada bir macera yapalım dedik. Ondan sonra da işte birazcık bir soğuk suya girdik. Karnımızı doyurduk vesaire derken arabada biraz e, dinlendik, kestirdik. Akşam suyu oldu. Henüz daha bir e, herhangi bir hareket yok. Bakalım ne olacak ne olmayacak, İzleyelim. Sizi günün ilk saatlerine gönderiyorum. Herkese iyi seyirler. Haydi bakalım, rast gelsin her daim. Hadi pompaya pompa. Çok güzel balık. Ferdi abi koş yardıma. Haydi devam et. Devam et, devam et. Kardeşim. Ergün çok güzel balık. Haydi Ergün. Allah light takımla bindirmiş.
Ay takıma bindi gene.
Yapma be. Alıyor mu kalama?
Alıyor alıyor.
Of. Çok iyi la.
Çok güzel balık ya.
Hadi Ergün. Ergün şu kayanın üstüne gel. Ergün. Ergün gel. Gel gel gel.
Mustafa benim olta ya.
Mustafa ver. Ergün. Hadi biz sağlak değiliz.
Kendine dikkat et.
Biz çekemeyiz. Hadi Ergün. Hadi. Dur.
Bravo.
Hadi. Orki orki bu. Dur. Çok zorlama. Çok zorlama Ergün. Çok zorlama. Bu orki Ferdi abi, orki bu.
Evet evet.
Tamam alsın alsın, sıkıntı yok. Heh, pompa aynı. Hadi lan. Hadi lan çıkarılacağız lan. Ferdi abiyle ben varız, alırız. Orki Ferdi abi. Neyle bindirdin?
yirmi gram.
Şey, <laughs> oho orki. Süpersin. Bak gördün mü, adam bir direkt geçti şeyi light'a. Ergün sana doğru yüzüyor. Sol tarafta.
Taşa girmese bari.
Taşa girmez ya, kuzu değil bu.
Sen merak etme.
Dur. Abi kaldırmayacağız ha, lideri ince.
Hadi ya.
Aynen kırklık.
Ne yapacağız?
Hadi Ergün hadi kafa ver.
Gel o zaman sen hallet.
Bakayım bir. Dur.
Liderden kapacaktım ben ama.
Haydi Ergün. Sağ, sağa yönetme balığı. Haydi süpersin. Tamam.
Balık iyi.
Gelmiş zaten buraya kadar.
dört beş kilonun üstü balık. Haydi. Ne yapıyor, ne yapıyor o sağ? Ergün, Ergün. Balık çok büyük. Ergün balık çok. Dur bak li, li, lider dur dur.
Kuzu sanki o ha.
Dur li, lidere gel. Bak şöyle kayayı kayayı takip et. K- kamışı üstte tut. Üste tut kamışı. Üste tut.
Kayaya değdirme.
Üste tut kamışı. Hadi hadi Ergün. Hadi süpersin. Heh, aynen. Abi orki ya. İyi orki ama güzel orki.
Ben beyaz gördüm kenarını da.
Siki, skipjack bile olabilir. Hadi. Evet kardeşim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Balığı çatlatacaksın sen. Haydi. Kaldır bakayım kafayı bir. Balığı bir görelim. Oo süpersin. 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 Birader süpersin. Harika. Oo. Ferdi abi çok iyi boy. Oo. <laughs> Arkadaşlar. İnşallah alırız lan Ergün. İnşallah alırız lan. Ferdi abi sekiz dokuzu var rahat.
Diyorsun.
Var var. Ergün. Aynen öyle. Ağır abi. Sol sol sol. Sol yap sol. Ya takım çok ince işte ya. Öne git buruna bak. Bak balığa göre hareket et. Balığa göre hareket et. Heh. Ferdi abi yardım et.
Şimdi, şimdi aynen devam et.
Aynen. Balığa göre hareket et gel.
Ortaya doğru git. Orası alçak.
Heh gel gel gel. Abi çok iyi balık gel. Gel kardeşim gel böyle. Kusmaya çalışıyor. Şöyle şöyle balığı şey yap.
Devam et, devam et. Aşağı doğru inebilirsen.
Getir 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 getir. Gel gel böyle.
Tolga al aşağıdan hemen. Bir daha dönmesin.
Tamam gel. Dur kayaya dikkat.
Şimdi taşa değme.
Kaya, kayaya dikkat. Kardeşim sar sar. Pompa yap. Sar pompa yap çıkar balığı. Balığı şu oyuktan alacağız tamam mı? Dur getir. Ergün sakin dur. Serkin. Balık daha çatlamadı. Şu oyuktan alacağız balığı. Abi git. Gelme gelme Mesut abi. Gel. Şuradan şuradan şuradan. Hay hay hay.
Taşa taşa taşa.
Hay taşa taşa taşa. Taşa gidiyor. Ergün sakin sakin dur. Ergün heh, kamışı şöyle yap. Tamam gel gel. Dur. Birazcık şey yap kalamayı hafif. Kal birazcık şey yapacaksın.
Hafif sık.
Balığı artık getirecek. Kakıç yok. Bak oraya götürme, oraya götürme. Ergün oraya, hayır dikkat dikkat dikkat.
İpe değil.
İpe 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 dikkat dikkat koş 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 koş. Tamam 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 sıkıntı yok. Ya Ergün yapma be. Ergün yapma be.
Çok
La oğlum şuraya kadar ne? Abi şuradan alalım diye ya.
Size hızlı geldim. Ben alacağım direkt bunu ya.
Ah be Ergün.
Ne kuzu muydu?
Abi sekiz on kilosu vardı. Orki.
Ya ben geldim be abi. Ben
A ama buradan çıkaracaktık abi ya kayadan.
Abi takım ufak.
Light takıma bindi.
İndiye bindi aksi bindi.
Ah be. Hemen liderini bağla Ergün git.
Aldı, aldı. Aldı la. Vallahi aldı. Helal Ergün. Haydi Ergün. <coughs> Ama o daha deminki gibi büyük değil galiba. Mustafa Kemal yardım et. Yakışır. Ergün. La bir aldın o deve bak, bir buna bak la. Ne yarısı? Onda biri kadar yok. Bak. Dur geliyorum. Ferdi abi Ergün işi çözdü. <laughs> Evet arkadaşlar, Ergün ufacık cikle aldı yine. Kaldır bakayım Mustafa Kemal şöyle. Şöyle yan göster. İyi kilo boy. Güzel bir balık. Şöyle gölgeye alalım balığımızı. Helal olsun. Rast gelsin.
Şurada havuz var, havuza atalım.
Havuza atın havuza. Temiz bir havuz varsa.
Var abi.
Şöyle.
Atın hemen hemen
Vay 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 vay. Hemen çıkar. Devam etsin. Ergün nasıl bir duygu?
Çok güzel abi. Az önceki kaçmaya daha iyi şimdi.
Ama devlerle uğraşmak fena değil mi?
Daha zevkliydi.
Hadi bakalım. <laughs> Devam ki. Hadi Ergün. Evet arkadaşlar. Çekil. Çekil Mustafa Kemal. Ergün bir tane daha bindirdi. Maşallah var. Bu kuzu olabilir ha.
Buraya atla.
Ergün.
Buraya atla.
Gel. Heh, aynen aynen. Balıkla hareket et. Aynen. Nerede balık? Yok kuzu değil. Oo yok yok yok. O ceylan mı lan? Yo orki orki orki. Of of of. Harikasın harikasın kardeşim. Of of arkadaşlar. Yeni shorejigging takımı düzdük. Ergün'e. <laughs> Çok sıkı çok biraz biraz biraz.
Kafadayım abi biraz.
Tamam tamam bırak bırak gitsin gitsin daha yeni. <laughs> Mustafa Kemal. <laughs> Abi bu ne?
Abi dur de.
Durmuyor.
Dur artık, dur dur.
<laughs> Durmuyor durmuyor durmuyor. Of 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 of. Daha yeni bindirdi. İnşallah iğneler iyidir. İyi değil mi? Tasmayı koydun. Haydi pompa sar. Pompa sar. Haydi pompa sar. Abi bu sefer shorejigging takımıyla bindi. Sıkıntı yok. Haydi Ergün'üm. Balık durdu, sıra sende. Yapıştır. Dur abi misine var, misine var. Şey abi misine var.
Abi gelme gelme.
Misine var misine. Böyle gitti balık. Bu sefer shorejigging takımıyla alacağız. Alacağız kral, sıkıntı yok. Sen, sen burada tak, takipte kal abi. İhtiyaç olursa <laughs> okey diyeceğim. Çek çek video çek. Aynen. Haydi Ergün.
Aman motora şey yapmasın.
Güzel, ben gördüm burada balığı.
Az öncekinden büyük bu.
Büyük. Oo! <laughs>
Bas bas bas.
Liderini ben bağladım kardeşim. Sıkıntı yok. Relax ol. Vay be lan Ergün. O gün bugün mü be? Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Hayatın ilk shore jigging avında nasıl mücadele ediyor görüyorsunuz. Aslanım benim be. Alacağız inşallah. Haydi kardeşim. Oradan alamayız, oradan alamayız. Böyle getireceğiz balığı. Sen balığı bir kaldır. Sürükleye sürükleye getiririz biz. Bunu çıkaracağız Allah'ın izniyle. Of arkadaşlar bakın. Ergün'ü bir de şu açıdan çekeyim. Evet. Aşağıda ip. Oh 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 maşallah. Of haydi Ergün. Bak sakın sakın taşa sektirme, tamam mı?
Taşa getirme.
Mesut abi mi alsın biz mi alalım? Ne diyorsun?
Fark etmez abi, biri çıkartsın da.
Mesut abi.
İnemiyor musunuz oraya? Ben gelirim.
Ben inerim inerim. Size şeye inerim. Kıyıya inerim ben.
Nerede balık şu an?
Aha burada, altımızda.
Bak dur geliyor. Evet arka ha, parlak verdi, parlak verdi.
Bak burada, tam benim altımda reis.
Parlak verdi.
Şurada abi. İşte.
Dur yüzeye alalım, öyle alacağım Mesut abi. Kakıcın yok değil mi senin? Senin de işin zor ha biraz. Dur kardeşim ta taşa yapma, taşa yapma.
Ta, taşa taşa ileri tut, ileri tut.
Ha, aynen aynen.
İleri tut.
Kamışı şöyle tut, şöyle tut. Aynen öyle, aynen öyle.
Sana geliyor abi.
Abi sana geliyor bak, yüzeye çıkıyor şimdi. Hadi pompa, pompa sar, pompa sar, aynen.
Hadi cibi.
Elinde.
Canı kalmadı, canı kalmadı.
Ama tekneyle almak da sıkıntı. Bir sağ bir sol yapıyor balık.
Abi adam yanaşamaz bir de.
Yani abi sen kendini riske atma.
İşte abi.
Tamam.
Bas, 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 bas.
Bak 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 Ergün, Ergün aşağıda bak. Ama telefonu su, suya düşürme ha telefonunu.
Çek çek, bayıldı o, çek.
Çıkıyor abi. Çek, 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 çek.
Ergün sen de. Tamam.
Bastı ya, aşağıya bastı ya.
Çek, bayıldı o.
Daha ciğeri şişmedi tam. Sakın bak, en önemli dikkat etmen gereken husus kaya. Kaya.
Abi bu tarafta.
Çıkart suyun üstüne.
Suyun üstüne.
Çıkart suyun üstüne. Reis benim oltam suda ha.
Abi dur, bu balık çok iyi. Bu balık çok iyi. Aman. Bu balık güzel. Ergün çok iyi bu balık kardeşim. dokuz on haydi.
Abi kaya sabah.
Of çok güzel. Aman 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 Mesut abi aman.
Benlik bir şey yok.
Heh tamam dur. Asistler çok. Oo skipjack. Skipjack Tuna. Sa abi al. Alabilirsen al. Alabilirsen al. Skipjack Tuna. Of süpersin. Alabilir misin? Al, öyle olmaz öyle olmaz. Misi öyle olmaz abi, çıkar çıkar çıkar. Dur dur kıyıdan alalım gel. Gel. Skipjack Tuna. Çizgili orkinos.
Yaklaş, yaklaş oraya.
Gel Ergün. Bak balığı çatlattın.
Abi ben şuraya
Gel buraya Ergün.
Şuraya ineyim abi ben.
Ağzı dışarıda
Tut abi şunu.
Heh, gel buraya.
Tut abi şunu.
Gel buraya. Heh. Bak aşağı in aşağı in. Gerekirse ayağını suya sok. Kardeşim bak önünde dur. Skipjack Tuna efsanesin. Dur dur Ergün dur. Çok şey sıkıntılı. Kardeşim alabilecek mi oradan? Alabilecek mi oradan?
Mustafa çabuk.
Mustafa Kemal. Mustafa Kemal al.
Ben yavaş dur abi, yavaş.
Al. Ama kaldırma ha, kaldırma. Oğlum öyle alamazsın.
Dur abi dur.
Dur Mesut abi alsın, Mesut abi.
Gel abi.
Haydi Mesut abi, aman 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 aman.
Sen iyi.
Kalsamadan kalsamadan abi, kalsamadan. Kaldırırsanız patlar. Aman.
Tamam. Bir.
Aslan be. Dur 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 Mesut abi oltanın şeyine geçti.
Abi alttan al.
Jigi çıkar.
Abi şey abi. Cidi çıkar.
Jigi çıkar kral. Dur. Jigi çıkar kral. <laughs>
Helal lan sana.
Abi jigi çıkar, alttan girdi.
Gel bana.
Tut tut tut. Dur. Abi ama balığı buraya vermen lazım
Helal lan.
Dur kalan şeyi açalım abi.
bize. Heh, dur çıkarsın. Of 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 of. Of of of.
Adamı gebertti.
Skip aman abi, aman çarpmasın. Biraz aç, aç kendini. Heh. Şeyi çıkarırsan, şeyi çıkarsan jigi atarız. Çek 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 kardeşim. Lan aslansın lan. <laughs> yirmi sekiz. Ergün oradan al istersen. Heh, al kardeşim. Al balığını. on kilosu var ha, rahat. Çok güzel balık, gel.
Abi çantam nerede?
Mesut abi şuna bak ya.
Çantada mı?
<laughs> Gel gel gel.
İkinizin birinin çantası.
Kardeşim.
Oyun mu çektiniz burada?
Mustafa benim çantanın en arkasında.
Kardeşim.
En küçük gözde.
Evet arkadaşlar, bugün de adadayız. Bizim ekipten bir şov daha. Skipjack Tuna. <laughs> Of, kaldıramıyorum. on kilo üstü. Ergün kardeşim aslan parçası be. Shore Jigging'e yeni başlattık. İşte burada yoruldu, öldü, bitti. on kiloya yakın bir orkinosu patlattı. Ee, çıkaramadık arkadaşlar ama gel gör ki bu skipjack tunayı şöyle görüyorsunuz. Abi ta tartamıyorum ben ya. Efsane bir şey. on kilo civarı. Adamsın kardeşim.
Gerekeni yaptık abi.
<laughs> Gereken yapıldı arkadaşlar. Ayaklar ıslandı ama olsun, sıkıntı yok. Of. Harika bir şey ya. Baksanıza şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Şu güzelliğe bakın. Huh, kaldıramıyorum. Ergün, yapıyorsun bu sporu. Bakın şöyle.
Daha alacağız abi.
Kardeşim benim. Adaya geldi ve efsane bir balık. Hem de daha sabah suyu.
Çizgilere bakın ya.
yirmi sekiz, yirmi sekiz gram jikle. Öf öf öf. Herkese rast gelsin. Balığımızı tartalım bakalım.
Sağ.
Sal bakalım kardeşim. Kaç geldi? Of of of, süper.
On buçuk.
on kilo beş yüz elli. on kilo altı yüz olabilir ama yine tartarız tekrar kıyıda. Süper arkadaşlar. Kardeşim rekorunu kırdın. Daha ilk shore jigging abi. Bakın hayatının ilk shore jigging abi. Daha kiloluk balığı yoktu shore jigg'de. Ve benle geldi, ne oldu?
Aldık.
Aldık. Adamsın. İlkini de patlattı. Şöyle yandan da göster bir. Arkadaşlar izlesinler. Of. Yalnız yazılı orkinos patladı ama bu başka bir balık kardeşim ya.
Normal o takımla gitti de.
<laughs> Sağlık olsun.
Değdi de.
Değdi, harbiden değdi.
Değdi değdi.
Haydi bakalım. Rast gelsin. Adam adam yoruldu.
Oh, ben bunu indireyim artık.
Çok iyi oldu fotoğraflar.
Aynen.
<laughs> Hani güneş diye sen anlamıyorsun da.
Al bakayım şunu, yaralanmasın.
Ekürü bak şu fotoğrafına bak. Bak şu fotoğrafına bak. Çok iyi ya.
Aynen, çılgın oldu ya.
Bak. Kamerayı açtım şampiyon. Göster bakayım bir, kaldır balığını. Ay aslanım benim be.
Demin kurduğun cümleyi bir daha kurar mısın?
Hayatımda hiç bu kadar büyük bir balık yoktu gelirken.
Dün bizim balık av marketimizden takımı kurdun. Balığı kaptın. Hadi yine iyisin. İpi ben sardım. Lideri ben attım arkadaşlar. Mücadeleyi Ergün kardeşim verdi. Ve şimdi kahramanları teknemize alıyoruz.
Dur.
Mesut kaptanımızın teknesine şöyle gösterelim.
Üçlüyle geçerim.
Ekürü sen atlayacağım, ben de geçeceğim. Öne geçin siz.
Atla sen, ben geçerim.
Atladım Ekürü. Geç abi.
Kendini iterek at abi.
Hop.
Ee, uzak kaldım.
Uzak kaldı, hop. Dur bekle. Olmadı olmadı olmadı.
Dur, geliyorum, dur geliyorum. Dur gelme gelme geldi.
Tamam tamam. Hop. İttir ittir ittir. İttir. <laughs> Ver abi abi. Lan.
Tekneyi itiyorum oğlum.
Ha. <laughs> Kameraya el salla.
Uyanık.
<laughs> Evet arkadaşlar gidiyoruz. Balıklarımız böyle.
Kaptan ıslatacak mısın bizi? Kaçalım mı içeriye?
Kaçalım direkt.
Islatayım derken denize mi gireceğim?
Hayır hayır.
He.
Burada oturdum, ıslanacaksam kaçayım diyorum.
Orada ıslanabilirsin.
Hiçbir şey olmaz abi.
Islanmazsın arkadaşlar şu anda.
Hiçbir şey olmaz Allah'ım.
Evet arkadaşlar, kazasız belasız çak. Mustafa'cığım, daha bu işin ikinci partı var.
Akşam, akşam artık abi nasip.
Merak etme. Ama tutamaz, tutamazsan da Ergün seni görür herhalde değil mi Ergün?
Kardeşim
Bu balığı tek yemezsin değil mi Ergün?
Kardeşim. Kardeşim mutlu ya.
Kardeş, siz bir kardeşsiniz. <laughs> Kardeş payı yapar. Bu üçünü tuttu.
Çok bak ya.
Abi çok iyi ya.
Öbürkü de kaçmasaydı var ya.
Bir tanesi de böyle vardı ha Mesut abi yine.
Aynısıydı abi ya.
Ama o yazılıydı.
Evet.
Yazılıydı.
O yazdı.
Vay, Ekurimi şöyle çekerken bir video çekeyim ya, dur.
Bu ne, bu ne o zaman? Bu ne?